Cumhur İttifakı'nda çatlak. M H P'li isimden A K P'ye çok sert sözler. Cumhur İttifakı ortakları AK Parti ile M H P arasında çay çatlağı çıktı. Erdoğan'ın açılışını yaptığı merkezdeki personele çayı yasaklayan AK Partili yöneticilere M H P'li isimden sert tepki geldi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından, geçen Ocak ayında açılışı gerçekleştirilen Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi'nde çalışan personellerin koordinasyonu için kurulan WhatsApp grubunda konuşulanlar ortaya çıktı. Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi'nde, İpek Yolu ismiyle kurulan vakfın AK Partili yöneticileri tarafından WhatsApp üzerinden personele yemek, çay, kahve verilmeyeceğini, çay için personelin karton bardakları kullanamayacağı, çay içmek isteyenlerin çay ve şekerini kendisinin alacağı belirtildi. Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P'den AK Partili vakıf yöneticilerine sert tepki yükseldi. M H P İl Genel Meclis Üyesi Osman Dilek, yöneticilerinin arasında A K P Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut'un da bulunduğu İpek Yolu Vakfı'na yönelik, kamu eliyle yapılan bir merkezde kurulan bir vakfın aracılığıyla bazı insanlar hükümdarlık kuruyor ifadelerini kullandı. Sözcü gazetesinden Evren Demirdaş'ın haberine göre Osman Dilek tepkisini şu şekilde dile getirdi. En son orada vakfın görevlendirdiği ve resmi bir görevi olmayan ve istediği gibi at koşturan, vakıf elemanlarını çalıştıran bir kişinin talimatıyla bir mesaj atılmış. O mesaj Vali Bey'in ya da genel sekreterin talimatı doğrultusunda atılsa itirazım yok ama, orada Hakan Karabulut diye bir isim var, kim bu adam? Hangi sıfatla bu tasarrufları kullanıyor? Bu şahsı kim görevlendirmiş ve nasıl görevlendirmiş? Çay içmeyeceksiniz, yemek yemeyeceksiniz diye talimat veriyor. Sen hangi yetkiyle bunu kullanabiliyorsun, böyle bir şey olabilir mi? Bu işleri organize edip vakıf üyesi olan siyasileri de sıkıntıya sokan adam ve problemlerin baş sorumlusu Hakan Karabulut'tur. Özel idare de burada bir işlev yapamıyor. Bürokrasiye soruyorum, kimden korkuyorsunuz? Biz buradaki hiçbir aktivitenin resmi olarak davetlisi olmadık. Bu işlerin de bütün organizatörü Hakan Karabulut'tur.